Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Human oynayacağız. Evet, girdik oyunumuza. No breakcast game. Neyse. Çok delirmeyelim arkadaşlar, yoksa delirdiğimiz... Tamam. Vili vili yapma lütfen. Neyse, gir bakalım. Evet. VR çıktı mı? Neyse, çıkmış. O sırada izleyiciler. Sen daha VR bilmiyor musun? Bruh. Neyse, Bay MCD. Neyse, şirincik. Lan sen daha az önce 6 kişiliktin. Gir neyse. Bir borsa spekülatörünün anıları. Sunucuya bağlanıyor. Allah, ne oluyor? Kulağım sağır oldu. Allah, cam kırıldı. Ne oluyor? Bir dakika, bir dakika. Allah. Şimdi gir buraya. Hayır, sakın sakın düşme. Hayır. Aa, Arkadaşlar kamyondan aşağı düştük, gördünüz mü? Allah ya. Örümcek Adam abi. Senin filmini izledim ben. Aa, arkadaşlar abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Allah, Örümcek Adam abi sen az önceki değil misin? Ya abi senin yüzünden düştüm ya. Arkadaşlar ben bir kovboyum gördüğünüz gibi. Evet, gözlerim falan yok yani. Ya abi yine düştüm. Düşmekten bıktım artık ya. Neyse, gir bakalım. Müzik de çok iyi ama Allah. Yes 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 yes. Yes be. Girdik bu sefer. Bu ne? Aa, aa, Allah Allah Allah, takla attım, bu ne? Hayır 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 hayır. Takla attım. Olamaz. Allah ya. Çarptı arkadaşlar. O manzara çok iyi yalnız ya. Bak sakın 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 sakın. He tamam, hayır. Ya abi beni nerede doğuyor? Ya kamyon arkadaşlar, bak kamyon burada. Kamyon ben sağında doğuyorum. Allah'ım ya Rabbim. Allah, yine mi ya? Şuna bir tutunabilirsem. Akşam ne ara oldu abi? Daha az önce sabahtı. Bir kızarır akşam olacağı zaman. Hava kızarır biraz. Abi sen ne yapıyorsun orada? Hayır sakın. Hayır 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 <laughs> hayır. Hayır. Neyse. Dur. Hayır hayır hayır. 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 Bak bu sefer yapacağım, hadi. Hadi. Hayır. Hadi. Hadi. Şimdi tutun şuraya. Hayır ya, hayır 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 hayır. Gel buraya, hayır hayır. Oh, hayır. Ya hadi be.
Ya çekil çekil çekil. Allah, ay, tam tutunacaktım ya. Arkadaşlar bizim evin kedisi var. Arada bir böyle ekranın önüne geçebilir, önümü görmüyorum bazen. Hadi. Şimdi gir şuraya. Yeah. Tamam, buradan sonra artık çarpmaz değil mi yani? Hadi hadi, yes. Bak bir daha sana kalmayacağım. Sana kaldım az önce, takla attım. Neyse cam. Bu cam. Allah, kapı kırıldı ya, Allah bismillah. Neyse. Abi selamünaleyküm, gel. İkimiz sohbet edek gel. Ha, adamsın gel hadi. Ben seni tutarım. Abi gel. Abi neden gelmiyorsun? Ha şimdi gel gel. Gel abi gel. Abi ben seni tutarım. Ha gel. Lan bu kızmış. Neyse. <laughs> Kız aşağı düştü. Arkadaşlar gördünüz mü, kız aşağı düştü. Abi gel hadi artık. 2 saattir gelmiyorsun. Bir dakika. Selamünaleyküm. Türk müsünüz değil misiniz bir bakalım. Şirincik. Lan Nissan. Nissan arabası. Nissan Qashqai. Allah üşüdüm ben de ya. Hava soğuk arkadaşlar. İzmir'deyiz yani. İzmir aslında sıcak oluyor ama. Abla sen az önce düşmüştün. Bak sakın tutma beni. Sakın ha. Az önce kapı kırıldı, tekrar doğmuş. Ya abi onu ben de yaparım. Lan ne abisi, pardon sen kadınsın ya. <laughs> Neyse. Hayır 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 hayır. Pardon ya arkadaşlar. Duvar sandım orayı. Neyse arkadaşlar bu böyle olmayacak. Ben bu sunucudan çıkayım en iyisi. Ne oluyor, bekle. Bir dakika. Ha tamam, çıkmama gerek kalmadı. Başka geldi de. Oğlum ben uçtum ya. Lan oğlum. Bu ne? Doğuyorum uçuyorum. Oyun bug'a girdi. Aa, oh. Uyuyayım biraz. <laughs> Havada kalmışlar. Allah üstüme düştü karnım. Karnım. Bir dakika arkadaşlar, şimdi sizi kulağınızı sağır edeyim mi? Bakın şimdi gelin. <laughs> Şimdi arkadaşlar öyle bir şey olacak ki. Gelin bir bakalım. Ya abi harita değiştirmeseler arkadaşlar gösterecektim de. Yükleniyor. Ha, anca yüklensin. Bu ne? Neden hep kız? Erkek olsun biraz da. Bu ne? Ya bu ne? Dağa geldik. Çizgi film mi? Ya bu ne? Oo müzik yakıyor. Çık merdiven. Abi yine oyun bug'a girdi ama bu ne? Bug'a girmesin artık oyun. Ya bu bug mı arkadaşlar bilmiyorum ki, bug herhalde. Ya okla saplanmışım zaten ya. Ya hadi artık. Uçuyorum zaten. Ya abi bir dakika, sunucudan çıkıp tekrar girsem olur sen. Gerek kalmadı. Neyse. Girelim şimdi. Oo bu ne kadar uzun isim. Neyse uzun isim buldum. Şirincik sana bir daha girmem.
7 kişilik sunucu var mı? Ha, 8 oldu. Doldu yani, giremem. Neden hepsi aynı harita? Bir dakika. Oy, dövüşme alanı. Şirincik mi? Neyse gireyim bari Şirincik'e. Aa, üşüdüm ben de. Bağlantı başarısız oldu. Lobi bulunmuyorum. Muhtemelen kapatıldı. O zaman neden sunucu gözüküyor orada? Anlamadım ama. Neyse. Bu ne? Neyse gir bakalım. Gir. İyidir belki arkadaşlar. Beni bu oyunda yani Human Fall Flat'ta Human Fall Flat da yazılıyor. Eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. İsmimi söylerim belki abone gelirse. Hem. Lan Minecraft'ta Steve değil mi bu? Hey Steve. Bu ne abi, kafan gözükmüyor, bir şeyin gözükmüyor. Çık bakalım. Abi. Neyse, senin Allah'tan kafan gözüküyor. Neyse, bu zinciri daha çözemediniz mi? Ya neden oyundan atıldım? <gasps> Tamam. Ne yaptıysam. Yoksa benim sesimi mi duyuyorlar? Ya abi. Aa, bir dakika, araba sürme oyunu değil mi bu? Bir dakika. Heh. Evet bu. Gir. Girsene abi. Girmezsen. Heh, sonunda. Uuu, üşüyorum. Ya cam pencereler de kapalı arkadaşlar ama hala üşüyorum. Nedense. Yükleniyor. Yüklensin bakalım zaten. <laughs> Helikopter. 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 Neyse, gemiye ihtiyacımız yok zaten. Bir dakika. Ha, sadece ikimiz varız. Haydi bakalım helikopter. Ya abi ben İngiliz değilim. Ha yazmış bana adam. Gel abi. Hayır. <laughs> Onsuz gittim aga be. Aga be abi. Neyse he yazayım ben de. He. Hadi bakalım. Stop yaparsam. Aa, hayır hayır, sakın sakın. Hayır hayır hayır. Ya abi neden düşüyor bu ya? Neyse, düştüğü iyi oldu. Adamla birlikte binerdik ne? Bir dakika, nereye düşüyorum ben? Bir dakika, oraya gitmem lazım benim. Ana, bura nere? Ev. Neyse bir dakika, salıncağı merak ettim ben. Helikopter kafamıza düşmesin ha. Allah. Bu salıncak beni öyle bir fırlattı ki. Ya helikopter abi gitme ya. Sana iyi tutunayım ben gitmem. He. Bak şimdi arkadaşlar şimdi. Aa! Allah. Çarpmasın. Aa! Neyse çarparsan çarp bana ne.
Üşüyorum ama ya. Şimdi neyse. Abi neredesin? Bizim helikopter gerçekten yok. Otobüse binseydim acaba. <laughs> Ya çok üşüyorum, çok üşüyorum. Allah abi denize düşmem lazım benim. Çok üşüyorum ya. Neyse üşürken video bir dakika. Burada kaldım. Bir dakika, zıplamak olmuyor. Bir dakika neyse. Kontrol noktası yükleye basınca zaten tekrar canlanıyor. Ya neden sürekli bağlantı kesiliyor ya? Neyse buna gideyim bari. C4. C4 silah mı arkadaşlar? Silah büyük ihtimalle. Yükleniyor. Evet evet. Geldik. Ya bura nere? Neyse arkadaşlar. Bugün videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.